Bu pet nadir mi?
Hayır, aslında bu oyundaki en kötü evcil hayvanlardan biri.
Yalan söylüyorsun.
Bugün bir bacon gibi davranacağım ve beni dolandırmaya çalışmayan kişi bu rakunu kazanacak.
Bana yalan söyleme. Bu evcil hayvan nadir mi?
İğrenç. O zavallı rakun hiç nadir değil. Köpeği sen al, rakun benim.
Dürüst değildin. Doğruyu söyle. Bu evcil hayvan nadir mi?
Hesaplarıma göre bu evcil hayvan bir Robux bile etmez. Takas yapalım, sana daha iyisini veririm.
Bu nerd beni dolandırmaya çalıştı. İnanamıyorum. Benden kaçma.
Ne istiyorsun be aptal Bacon?
Bu evcil hayvan nadir mi merak ediyorum.
Bu rakun mu?
Belki bana dürüst olur.
Bu evcil hayvan işe yaramaz, ver bana, atayım gitsin.
Gerçekten dürüst biri yok mu? Bir daha sormayacağım. Yardım eder misin?
Üzgünüm, sana tohum alacak param yok. Daha önce soyuldum ve bütün çiftliğimi kaybettim.
Sanırım nihayet mütevazı birini buldum. Sadece rahatlamak için Bricks King oynamaktan sıkıldım. Bu oyuna başladım. Bu evcil hayvan nadir mi? Öğrenmek istedim.
Adamım, bu oyundaki en iyi evcil hayvanlardan biri. Çok şanslısın.
Kazanmayı hak ediyor mu bu rakunu?